Merhabalar, bugün sizlere tarihte on sekiz Nisan günü gerçekleşen önemli olaylar hakkında yaptığımız araştırmayı, Konsantre Bilgiler kanalı üzerinden sunacağım. Yıl bin dokuz yüz altı San Francisco kenti, yedi virgül dokuz büyüklüğündeki elli saniye süren deprem ve onu izleyen yangınlarla yerle bir oldu. yirmi sekiz bin bina yıkıldı, yaklaşık üç bin kişi öldü ve yüz bin kişi evsiz kaldı. Yıl bin dokuz yüz yirmi İstanbul Hükümeti, milli mücadeleyi yürüten Kuvayi Milliye'ye karşı, Kuvayi İnzibatiye'yi kurdu. Bu kuvvetler, Adapazarı dolaylarında çıkarılan isyanı destekledi, ancak Ankara hükümetinin düzenli birliklerine yenildi. Yıl bin dokuz yüz yirmi üç Yankee Stadyumu açıldı. Yıl bin dokuz yüz otuz altı İzmit Kağıt Fabrikası'nda, ilk kağıt imal edildi. Yıl bin dokuz yüz kırk altı Milletler Cemiyeti dağıldı. Yıl bin dokuz yüz elli bir Paris Antlaşması'nın imzalanmasıyla, günümüz Avrupa Birliği'nin temellerini oluşturacak ilk adım olan, Avrupa Kömür ve Çelik Topluluğu kurulmuştur. Yıl bin dokuz yüz elli dört Mısır'da Cemal Abdülnasır, Muhammed Necip yerine başbakan olarak göreve başladı. Yıl bin dokuz yüz elli beş Bandung Konferansı, Endonezya'nın Bandung kentinde, yirmi dokuz bağlantısız Afrika ve Asya ülkesinin bir araya geldiği konferans başladı. Yıl bin dokuz yüz yetmiş dört İtalya'da Kızıl Tugaylar Örgütü, Savcı Mario Sossi'yi kaçırdı. Yıl bin dokuz yüz yetmiş yedi Veli Ballı, Boston Maratonu'nda ikinci oldu. Yıl bin dokuz yüz seksen üç Beyrut'taki A B D elçiliğine düzenlenen intihar saldırısında bombacının da aralarında bulunduğu altmış üç kişi öldü. Yıl bin dokuz yüz seksen altı Kırıkkale'nin Yahşihan beldesindeki askeri mühimmat depolarında yangın çıktı. Kasaba boşaltıldı. Yıl bin dokuz yüz seksen dokuz Türkiye'de ilk tüp bebek, İzmir'de Ege Üniversitesi Tüp Bebek Merkezi'nde dünyaya geldi. Yıl bin dokuz yüz doksan iki General Abdülreşid Dostum, başkent Kabil'i ele geçirmek üzere, Devlet Başkanı Muhammed Necibullah'a karşı bir isyan başlattı. Yıl bin dokuz yüz doksan üç Pakistan Devlet Başkanı Gülam İshak Han, meclisi lağvetti. Yıl bin dokuz yüz doksan altı İsrail Birlikleri, Lübnan'daki bir Birleşmiş Milletler yerleşim birimini bombaladı, yüz altı sivil öldü. Yıl bin dokuz yüz doksan dokuz Türkiye'de erken genel seçimler yapıldı, D S P birinci parti oldu. Yıl iki bin iki eski Afganistan Kralı Zahir Şah, yirmi dokuz yıllık sürgünün ardından ülkesine döndü. Yıl iki bin yedi Zirve Yayınevi katliamı, Malatya'daki Zirve Kitabevi'ne yapılan baskında, biri Alman, ikisi Türk olmak üzere, üç Hristiyan boğazları kesilerek öldürüldü. Siz de Konsantre Bilgiler kanalında sunum yapmak veya içerik hazırlamak istiyorsanız info et konsantrebilgiler nokta com adresine mail atarak irtibata geçin ve bildiklerinizi diğer insanlarla paylaşarak bilgelik ağacını sulayın.